aklında tut Olmuyor sabah yaz avcuna Bir kısım sabahı gelme beni bu asla Dünyanın affına sığınmak en büyük hata Huzurunu ve kardeşin mevsim normalleri Merak etme son bir hata yapıp öyle gideceğim Ufukta kaybolurken en kızıl güneşler Düştün aklıma sebepsiz her akşam En güzel yerinde gittin işte her şeyin Kefilsiz peşinatsız rezil bir haldeyiz Saymayız bunu bir daha bekleriz İş tutan bir ayna gibiydik haber Biraz bıçak bireyleriz. ileriz Tevkalade Mayıs akşamında Üstüne yağmur yağan ceset gibiydim her şeyin ortasında Yüzümde inceden tuhaf bir gülümseme İnatlı her koşulda ben hayata Soğuktur orada şimdi akşam Tastamam tertemiz bir cinnetim var Basbaya yanlış ölüyorduk da burada Sır gibiydi her şey inatla saklanan Karıştı hesaplar bir akşam Ömrümün küsuratı Tarma duman Sonunda ağlanan bir film değildi maalesef bu Sustum konuşmak da olmuyordu Boşuna silme Hiçbir suyla çıkmaz